Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine makyaj yapacağız. Bir sürü ürün var önümde. Sırasıyla hepsini uygulayacağız. Hazırsanız videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız eğer her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Hemen videomuza geçebiliriz. Öncelikle altta güneş kremini sürerek geldim ki hani böyle aradaki zamanı beklemeyelim diye cildime oturmasını bekledim. Bu arada kullandığım güneş kremini de makyaj videolarının başında artık göstereceğim. Soranlar olduğu için bunu da eklemek istedim. Resh Lab markasına ait olan bu güneş kremini uyguladım. Beğendiğim bir güneş kremi oldu. Koruyucu filtreleri gayet başarılı. Bununla birlikte yüzünüze ilk uyguladığınızda biraz yoğun böyle bir beyazlık oluyor. Cildinize oturmasını beklemeniz gerekiyor. Oturduktan sonra da koruyuculuğu gayet başarılı bence. Ben içerisindeki koruyucuları beğendim. Cildimde herhangi bir şekilde silgi gibi soyulma veya göz yakma da yapmamasından dolayı da beğendim. Bununla birlikte birazcık parfüm kokusu var. Parfüm hassasiyeti olanlar için bunu belirtmek istedim ama parfüme bağlı herhangi bir sıkıntı bende olmadı. Bunu uyguladım. Cildime oturdu. Şimdi artık üzerine makyajımızı yapabiliriz. Makyajda ilk önce cildimde böyle hafif bir parlaklık versin diye, hatta tek başına da kullanmayı seviyorum ben bu ürünü. Ama bu sefer fondötenin altına uygulayacağım. Maybelline'in bu 4-in-1 Glow adındaki parlatıcı etkisi olan bir baz görevi de gören, eğer ki çok fazla kapatılacak cildinizde kusur yoksa tek başına da uygulayabileceğiniz bu ürünü uygulayacağım. Bunu zaten çıktığı günden beri kullanıyorum ve daha önce de favorilerde de sizlere söylemiştim. Çok beğendiğim bir ürün. Benim elimdeki açık tonu, bu elimdeki 00 olarak geçen rengi tek başına bile kullanmaya tenimde uygun oluyor. Bunun verdiği o hafif böyle parlak etkiyi ben açıkçası çok seviyorum. Şimdi hemen bunu öncelikle fondöten fırçamla hafifçe dağıtacağım. Dediğim gibi yazın böyle ince ürünleri hafif de ışıltı da verdiği için tek başına kullanmayı da ben seviyorum. Tek başına uyguladığımda çok fazla kapatıcılığı yok. Özellikle böyle sivilcelerden kalan izleriniz, lekeleriniz varsa onlarda çok fazla bir kapatıcılık sağlamıyor. Ancak teninizde böyle bir renk eşitlemesi yapıyor. Bir de böyle gördüğünüz gibi hafif böyle yansımalı parlak bir görünüm veriyor. Bir fondöten gibi değil, ton eşitleme ürünü gibi düşünebilirsiniz veya birazcık böyle fondöten altında bir primer gibi, baz gibi, makyaj bazı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunun üzerine ben fondöten kullanacağım bugün ama fondötenden önce hafif böyle izleri kapatabilmek adına geçen videoda size gösterdiğim Make Up For Ever'ın bu paletindeki özellikle kırmızı izlerin de kapatılmasına destek olacak olan hafif yeşilimsi olan buradaki rengi üzerine çok az bırakacağım ve dağıtacağım. Kırmızı izlerde özellikle yeşil tonluları, göz altınızda mor halkalar varsa oralarda da bu somon rengi olan tonları Bir corrector olarak uygulayabilirsiniz. Bazıları bana göz altında kapatıcı uyguladığımda çok fazla griye dönüşüyor diye soranlar oluyor. Onda cevabı olmuş olsun burada. Bu tür böyle somon rengi yavru ağzı olan corrector, yani şeftali tonlu olan corrector renkleri göz altlarınıza önce uygularsanız eğer orada bir ton eşitlemesi yapıyor. Ondan sonra üzerine kapatıcınızı geçtiğinizde de o grileşmeyi sağlamıyor. O yüzden de birazcık daha eşit görünüm oluyor göz çevrenizde. Bu şekilde bunu uyguladım. Buraya da yeşil olanlardan, hafif şöyle yeşil gibi olanlardan bir miktar bırakmıştım. Şimdi bunun üzerine bu paletten kullanmayacağım. Üzerine fondötenimi ben yine L'Oreal'in çok sevdiğim fondötenini kullanacağım. Bu elimdeki Infallible 24 Hour Fresh Wear olarak geçen fondötenin daha böyle saten bitişli olan versiyonu cam şişedeki. Çok mat bitişli değil. Elimdeki de 120 vanilya olarak geçen rengi. Bunu biraz çalkalıyorum. Benim en favori ürünlerimden bir tanesi bu. Şöyle elimin üzerine biraz alıyorum. Yaza da çok uygun bir fondöten. Hani yazın fondöten kullanmayı sevmiyorum ama bu açıkçası bana hiç ağırlık yapmayan bir fondöten. Ve şu anda ten rengimde de gayet uyumlu oluyor. Hafif bir koyulaşabiliyor bu, okside olabiliyor bu fondöten. O yüzden ten renginizin belki bir yarım ton açığına da bakabilirsiniz. Yine Sheglam'in fırçasıyla bunu hemen dağıtıyorum. Bunun üzerine gelelim kapatıcıyı uygulamaya. Kapatıcı göz altıma fondöteni getirmedim. Altta sadece corrector var. Onun üzerine kapatıcıyı uygulayacağım. Kapatıcı olarak da aslında yine buradan palet içerisinden kullanmak istiyorum ben. Şuradaki kapatıcı renklerinden şurada altta gördüğünüz rengi alacağım. Onu göz altıma biraz uygulayacağım. Bu biraz daha açık. Üstteki birazcık daha pembe tonlu. Şöyle biraz bıraktıktan sonra şimdi de kapatıcı fırçası olan tarafıyla hemen bunu dağıtıyorum. Ardından kaşlarımı hemen biraz dolduracağım. Like'ın bu Chocolate Brown 160 numaralı olan kaş kalemiyle birazcık kaşlarımı hem tarayacağım hem de dolduracağım. Ardından hemen Benefit'in Fluff Up Brow Wax adlı kaş sabitleme wax ile birazcık kaşlarımın üzerinden geçiyorum. Evet, kaşları da tamamladıktan sonra şimdi artık öncelikle bir kontür ürünü kullanabilirim. Kontür ürünü olarak çok sevdiğim ve elimden eksik etmediğim, sürekli makyaj çantamda taşıdığım NYX'in Wonder Stick'ini kullanacağım. Bunu gerçekten çok rengini çok beğeniyorum ve fonksiyonel buluyorum. Yumuşacık bir dokusu var. Çok kolay dağılıyor. Bunun özellikle Universal Light olan bu kahverengi tarafını çok kullanıyorum ben. Aydınlatıcısı da çok güzel. Ancak bugün başka bir aydınlatıcı kullanacağım sizlerle. Hemen kontür ürünümü şöyle biraz geçeceğim. Real Techniques'in Expert Face Brush ile 200 numaralı olan bu fırçasıyla dağıtıyorum. Ve şu biraz daha gözlerimi yukarı çekik göstermesi için Buraya da bronzerımı tekrardan geçiyorum. Bu aslında kontür ürünü ama bendeki renk bir bronzer rengi. O yüzden daha sıcak tonlu olduğu için soğuk bir kontür rengi değil. O yüzden bunu kullanmayı seviyorum. Bronzerla birazcık yüzümüzü ısıtmış olduk. Dediğim gibi kontür ürünü ama bronzer, kontür bronzer arası ürün. Daha soğuk renkler istiyorsanız farklı renkleri de var. Bu arada aydınlatıcısı da gerçekten çok güzel bir renk. Şampanya tonlu aydınlatıcı sevenler için müthiş. Bunu ben mesela far olarak da göz kapağımın üzerine çok az göz pınarına uygulamayı da seviyorum. Bugün kolay bir far uygulamak istiyorum. O yüzden de Charlotte Tilbury'nin bu elimdeki Pillow Talk rengi olan Eyes to Mesmerize serisindeki krem böyle köpük gibi olan farlarından kullanacağım. Bu Pillow Talk rengi benim gerçekten bayıldığım bir renk ve kendime de uygun olduğunu düşünüyorum renk ton olarak. Çok beğendiğim renklerden. Gözünüzün üzerinde de akşama kadar kalıcı olan bir ürün. Şimdi bunu hemen fırçamla, yassı fırçamla birazcık alıyorum üzerinden. Çok kremsi bir ürün. Göz kapağımın üzerine komple bunu geçiyorum. Gerçekten müthiş bir ürün bu. Bence bu renk de harika. Set olarak almıştım. Daha önce bunun incelemesini yapmıştık sizde, bir makyajda kullanmıştık. O Pillow Talk bir set vardı. Hem ruju, hem göz kalemi, hem dudak kalemi, hem de bu içerisinde normal boy olan farıyla birlikte. Bakın renk müthiş. Gerçekten çok güzel bir renk. Uzun süre dayanıklı olmasını istiyorsanız kapağını çok açık bırakmamak gerekiyor tabii bu tür ürünlerde. Benim için bu kadar yeterli olacak. Hemen bunu kapatalım, kurumasın. Göz kapağımda bazen fazla geldiğinde avucumun içinde böyle dağıtarak uyguluyorum. Fırçanın ucunda fazlaysa tavsiye ederim. Burada daha homojen bir hale geliyor. Sonra uygulamak daha kolay oluyor. Evet, bu şekilde farın rengi böyle. Tek başına yeterli olan bir far. O yüzden çok fazla karıştırmayı sevmiyorum bu farı uyguladığımda. Hemen bir göz kalemi uygulayacağım kirpik diplerime. Yine aynı seriden gidiyorum. Charlotte Tilbury'nin bu Pillow Talk Eyeliner'ını kullanacağım. Bu bendeki mini boyu ama mini boyda gerçekten yeterli bir boyda. Oldukça büyük bir boyda. Hemen bunu kirpik diplerime birazcık geçeceğim. Bunu da kesik uçlu fırçamla biraz hafif hafif yukarı doğru dağıtıyorum. Bu şekilde hafif birazcık varlı yok arası bir kuyruk gibi yaptım bunu. Diğer tarafa da hemen uyguluyorum. Şimdi bunun da üzerine birazcık böyle hafif ışıltılı farı ben sevdiğim için hemen Bobbi Brown'un Melting Point adlı bu lüks eyeshadow olarak geçen tekli farlarından Melting Point rengi olan fardan şöyle birazcık alacağım. Bu da böyle bakır tonlu gibi. Ama içerisinde gold yansımalar da var. Onu şöyle birazcık üzerine koyacağım. Çok hepsine değil ama birazcık şöyle hafif başlangıç tarafına. Bu rengi çok seviyorum. Özellikle bu Charlotte Tilbury ikisini ben bu şekilde uygulamayı beğeniyorum kendimde. Çünkü renkler bence birbirine yakışıyor. Hafif o matlığı birazcık ışıltılı hale getirmiş oluyorum.
Bu şekilde göz pınarından biraz orta yere doğru uyguladım ve elimle sadece uygulayıp bıraktım. Bununla da işimiz bitti. Bu kadarcık uygulama yeterli. Hemen ardından artık maskarayı kullanabiliriz bence. Maskara olarak yine benim en sevdiğim maskaralardan bir tanesi olan Sky High, Maybelline'in Sky High maskarasını kullanacağım. Hemen bunu da kirpiklerime geçiyorum. Maskarayı sürerken çok hafif kirpiklerime, alt kirpiklerimin diplerine de fırçada kalan az önceki Charlotte Tilbury'nin bu Pillow Talk olan krem farını hafifçe sürdüm. Birazcık hafif, çok az bir gölge vermiş oldum. Şimdi bundan sonrasına gelelim allığa. Allık olarak geçen videomuzda, geçen en son makyaj videomuzda Revolution'ın bu yeni çıkan mousse blushlarından Soft Pink'i kullanmıştık. Bugün de başka bir rengini kullanmak istiyorum. Bu makyaja gidecek mi gitmeyecek mi çok karar veremedim ama sizlerle birlikte denemek de istedim bu ürünü bu videoda. Revolution'ın mousse blushlarından bu kez sizlerle birlikte daha böyle turuncu yavru ağzı gibi görünen Grapefruit Coral olarak geçen bu rengini deneyeceğiz. Şimdi rengi sizlere önce göstereyim. Bu şekilde. Şöyle biraz yapısına da bakalım ve rengine de bakalım. Bayağı bir canlı, <laughs> epeyce tatlı bir rengi var. Grapefruit rengi gibi değil, daha çok böyle mercan tondan hafif böyle bir turuncuya yakın, nar çiçeğine yakın bir tonda hafif hafif buraya bırakalım. Ve sonra onu dağıtalım. Bunun rengi bayağı belirginmiş bu arada. Geçen uyguladığımız pembeden daha daha belirgin. Şöyle bıraktığımı hemen yine fırçayla dağıtalım. Şöyle elimdeki fazlalığı da alarak fırçamla dağıtıyorum. Bunlar mat yapıdalar ve yüzünüzde de pudra gibi duruyor dağıttığınız zaman. Çok az uygulamanız yeterli. Çünkü gerçekten yoğun renkleri var. O yüzden kontrollü gitmek gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi rengi böyle mercan tonlu. Dağıttığınız zaman çok güzel duruyor gerçekten. Hiç öyle abartı fazla değil ama çok çok az uygulamanız gerekiyor. Yani şu kadar bir miktar fazla bile gelebilir. Her iki tarafa da yeterli gelecektir. Yine böyle Duofiber bir fırça kullanılabilir. Bu benim kullandığım, her zaman elimin altında olan Nascita Pro'nun 258 numaralı olan fırçası. Aşağıya zaten açıklamaları tek tek yazıyorum ürünleri. Oradan da bakabilirsiniz. Bu böyle Duofiber olduğu için hafif hafif dağıtıyor ve alttaki ürünü de oynatmadan bu tür krem ve likit allıklarda başarılı bir fırça olduğunu düşünüyorum ben. Gayet güzel bir şekilde dağıtıyor ve bu renk de güzelmiş bu arada. Grapefruit Coral rengini merak edenler vardı. Bu serideki Revolution'ın Mousse Blush'larındaki Grapefruit Coral'in de duruşu yanaklarımda bu şekilde. Şimdi bunun ardından hemen geçelim dudak ürünümüzü uygulamaya. Bir de aydınlatıcı kullanacağız tabii ki. Aydınlatıcı aslında yeni bir ürün değil elimdeki. Bir süre öncesinde almıştım fakat bir türlü videolarda sizlerle kullanma fırsatı olmadı. Bu da yine Watsons'larda satılan markalardan bir tanesi olan Lovely'nin After Classes Liquid Highlighter olarak geçen bir tüp highlighter'ı. Bunun rengini ben pembe tonlu olduğu için beğendim. Evet, yüzümde bir koral ton var ama şöyle bir size göstermek istiyorum ışıltısını. O bayağı ışıltılı bu arada. Bakın. Epeyce ışıltılıymış. Bu zaman zaman mağazalarda, farklı mağazalarda kalabiliyor bu tür ürünler. Bir koleksiyon ürünüydü. Eğer görürseniz, eğer rastlarsanız en azından bu videoda da görmeniz için uygulamak istedim. Çok hafifçe alacağım. Çok çok az alacağım çünkü oldukça ışıltılı. Ve şuraya birazcık uygulayacağım ve böyle hızlı hızlı dağıtacağım. Bu şekilde bir yansıması var. Böyle ıslak, nemli görünüyor. Simli değil ama çok metalik bir yansıma var içerisinde. Bunun şampanya tonlusu da vardı. Ben alırken de vardı. Ama hep genelde şampanya tonlu aydınlatıcılara gittiğim için bu sefer bu da pembe tonlu olsun diye almıştım. Bir hayli de zaman geçti üzerinden aldığımdan beri ve sizlerle de hiç uygulamadık videolarda. O yüzden bugün farklı olsun diye bunu kullanmak istedim. Dudak ürünü olarak aslında elimde yeni ürünler var. Bunları sizlerle birlikte denemek istiyorum. Gelin bu videoda bunları bence deneyelim o zaman. Neler derseniz eğer, aslında ürünler yeni değil. Ancak ben ilk kez kullanacağım. Elimde ilk kez olan ürünler bunlar. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Üst üste 3 tane farklı ürünü hızlı hızlı deneyelim bence bu videoda. Bunlar da yine bana böyle bir PR gönderisiyle gelmiş olan, Watsons'larda da artık satılmaya başlayacak olan Flormar'ın Water Lip Stain adındaki tintleri çok güzel bir ambalaj içerisinde çıktılar böyle. Bunları şimdi sizlerle birlikte deneyelim. 3 rengi var burada. Sanırım normalde bunların 4 rengi vardı. Burada 3 tane farklı rengi var. Hangi renkler var içerisinde derseniz eğer aşağı tek tek yazacağım ben zaten açıklama kutusuna da, videonun altındaki açıklama kutusuna da kullandığım ürünleri. Elimdeki renkleri 01 Infinite Pink olan rengi var. 02 Lovecraft olan rengi var. Bir de 03 Girl Gang olan rengi var. Bu 03'ü çok merak ediyordum. Özellikle bunu almayı istiyordum. Tam da o sırada bu gelince sizlerle birlikte hepsini deneyelim istedim. Bunlar tint ürünler oldukları için birazcık izini bırakıyorlar. Altta kalıyorlar. O yüzden dudakta uygularken de muhtemelen altta rengini bırakacak. Ama sizlerle de renkleri nasıl olduğunu görelim istedim. Sıralamayı nasıl yapsak bu makyajda en son hangisi gider? Tam olarak bilemedim ama bir de bunların turuncu rengi olması lazım. Yine ben açıktan koyuya doğru uygulayayım. Olmazsa sileriz. Başka bir ürün uygularız bence. Sırasıyla uygulayacağız. Öncelikle dudaklarımda böyle fondötenden vesaire kalıntı kalmasın diye şöyle siliyorum. Evet, bunun üzerine de sırasıyla renklere de bakalım bence. Önce numara sırasına göre giderek şu bir numarasını bir açıyorum. Burada size ilk kez açmış oluyorum hatta. Bunları da kolumun üzerinde de size göstereyim. Bu 01 olan rengi.
Pembe bir ton. Burada çok güzel kokuyor. Ay, çok güzel kokuyor. Böyle tropik meyveler kokusu var. Bayağı bir pembeymiş hakikaten. Dışında pembe gibi görünmese de ambalajın dışı böyle sanki turuncu gibi yansıma gibi dursa da uyguladığınızda pembe, tamamen bir Barbie pembesi aslına bakarsanız rengi. Bu Barbie pembesi gibi görüneni hemen uygulayalım. Aplikatörleri çok yumuşak, çok kolay uygulanıyor. Tabii ki bu makyajda çok fazla olmadı. Bayağı bir pembe duruyor ama en azından sizler rengini görmüş olacaksınız. Aplikatörleri çok yumuşak. Dediğim gibi çok esnek. Hemen şöyle bükülebiliyor uçları. Çok kolay sürüyorsunuz. Sürerken su gibi, yani adeta sanki böyle serinletici bir su sürüyormuşsunuz gibi bir hissiyatı var. 01 numaralı Infinite Pink adındaki Water Lip Stain'lerin dudağımdaki duruşu bu şekilde. Evet, çıkarıyorum fakat altta rengini bırakıyor. Zaten amacı bu. Ancak ben üst üste uygulayacağım için birazcık daha çıkarmaya çalışacağım. Üst üste renkleri size göstermek için. <laughs> Çıkarmaya çalışsam da altta kalan bu ama amacı zaten bu. Dolayısıyla bunu da ispatlamış olduk. Islak mendille sildiğim halde dudağımda hafif rengini bıraktı. Şimdi biz hemen devam edelim. İkinci olan Lovecraft adındaki rengi deniyoruz. Bunu açalım. Bu böyle bir kırmızı tonda. Nar çiçeği kırmızı gibi. Yine aynı şekilde kokuyor. Kokuları hepsinin aynı türde meyveli kokuları var. Böyle tropik meyveli kokuyorlar. Bakın burada alttaki gibi. Şimdi de bunu uygulayalım. Pembenin izinin üzerine uygulamış olacağım ama en azından rengini üstte kalan daha iyi gösterecektir. Evet, bu kırmızı tonunun da duruşu bu şekilde. Dediğim gibi alttaki pembe kendini kamufle ediyor. Üstüne sürdüğünüz zaman bunun daha koyu rengi olduğu için etkisini görebiliyorsunuz, gözlemleyebiliyorsunuz. 02 numaralı Lovecraft renginin de dudağımdaki duruşu bu şekilde. Dudağınızda izini bırakıyor. Hakikaten adını ve görevini hak ediyor aslına bakarsanız. Stain tam dudağınızda kalıyor. Gördüğünüz gibi bu çıkardıktan sonraki hali kesinlikle hiçbir şekilde izi yok artık. Ama yine de <laughs> dudağımda sanki böyle bir ruj varmış gibi duruyor. Gerginlik yapmıyor bu arada. Onu beğendim. Yani dudakları kurutan bir yapısı yok. Geldik 3 numaraya. 3 numaralı Water Lip Stain Flormar'ın elimdeki rengi 03 Girl Gang olarak yazan rengi. Hemen onun da rengine bakalım. Bunu işte vişne çürüğü olan bu rengi aslında ben merak ediyordum. Çok tatlı bir rengi var. Şöyle altta gördüğünüz gibi koyu vişne çürüğü, güzel bir kırmızı pembe arası bir tonda. Şimdi bunu da hemen uygulayalım.
Evet, bu 3 numaranın da duruşu bu şekilde. Sanki ilk sürdüğüm 1 numaranın daha koyusuymuş gibi geldi bana. 2 numaraya çok yakın değil ama 1 numaradaki o pembe tonun daha daha koyusu bir renk gibi duruyor dudağımdaki. Tabii alttaki yansıma da çok hafif etkili olabilir. Dudağımın rengini, kendi rengini değiştirdi. Ama kalıcılıkları bakımından ben açıkçası beğendim. Özellikle de böyle yoğun ruj kullanmayı veya rujunu çok sık yenilemeyi sevmeyenler, o ağır görüntü istemeyenler için de böyle renkli bir lip stain çok etkili olacaktır. Kalıcılıkları gerçekten müthiş. Dudaklardaki duruşu da gerginlik yaratmadan duruşunu da beğendim. Water Lip Stain'lerin, Flormar'ın Water Lip Stain'lerinin 3 numaralı Girl Gang adlı renginin de dudağımdaki duruşu bu şekilde. Her üç rengi de sizlerle birlikte uygulamış olduk. Sizler hangisini en çok beğendiyseniz aşağı yazmayı unutmayın veya kullanıp deneyimlediyseniz favoriniz hangisi, bunu da aşağı yazmayı unutmayın lütfen. Şimdi gelelim bunun üzerine hafif böyle bu makyajla da uymasını istediğim için bunu çıkararak uygulayacağım. Ben kendi glossumu uygulayacağım. Birazcık da kapatmasını istiyorum bunu. Çünkü çok böyle fazla bu pembe renk makyajla uyum sağlamadı. Allık da koraldi. Böyle karma karışık oldu ama amaç yeni ürünleri denemekti. Onu da hatırlatayım tekrardan. Şimdi hemen bunu siliyorum silebildiğim kadar. Üzerine kendi glossumu uygulayacağım. Kesinlikle çıkmıyor. <laughs> Şu an için böyle. Ancak çift fazlı makyaj temizleyiciyle belki günün sonunda çıkardığımda çıkacaktır. Ben bunun üzerine hemen kendi glossumu uygulayacağım. Bu da Note Cosmetic'in Flawless Lip Gloss'larından. Daha önce yine incelemesini yaptığımız çok beğendiğim renklerinden. Elimdeki 02 numaralı olan Delicate Pink olarak geçen rengi. Pink dediğine bakmayın, böyle hafif bir mercan tonlu rengi var. Hemen onu uyguluyorum. Bu şekilde rengi birazcık daha makyaja uygun hale getirmeye çalıştım. Tabii ki alttaki pembenin yansıması, tint kullananlar bilirler, öyle kolay kolay çıkmıyor. Hafif bir yansıma veriyor ama o da çok kötü durmadı bence. Yine bu makyaja birazcık renk verdi diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Evet, geldik makyajın sonuna. Birçok ürün uyguladık. Şöyle yine ben son olarak alnımdaki o parlama için hafifçe pudramı geçeceğim. Pudra olarak da yine her zaman kullandığım, kapağı kırıldı ama çok sevdiğim bu Wet n Wild'ın Bare Focus serisindeki Fair Light rengi olan, hafif böyle açık bir ten rengi gibi olan pudrasını kullanacağım. Onu da hemen şöyle fırçamla alıp çok az parlamaya fazla müsait olan bölgelere geçiyorum. Bu çok kuru kuru yapmıyor, o yüzden seviyorum. Ama böyle parlayan yerlere de hafifçe uyguladığınızda o ışıltıyı da birazcık alıyor. Her yere uygulamıyorum. Sadece dediğim gibi T bölgesinden Birazcık geçiyorum. Ben bunu çoğunlukla güneş kremlerinin üzerine de hiç makyaj uygulamadığım günlerde de pıt pıt uyguladığımda o böyle çok fazla parlama yapan güneş kremlerinin de parlamasını aldığı için de hoşuma gidiyor. Ancak her yere tüm makyajınızı uyguladığınızda bazen makyajınızda böyle hafif parça parça bir görünümde yapabilir. O yüzden dikkatli kullanmak gerekir. Yine de çok sevdiğim bir pudra olduğunu söylemeliyim. Bu şekilde uygulayarak da makyajın sonuna gelmiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir bu videoyu. Yeni bazı ürünler denediğimiz ve yine yaza uygun böyle hafif bir glow etkili olan renkli bir makyaj yapmak istedim. Keyifle izlediğinizi umuyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız eğer her hafta düzenli olarak çarşamba ve pazar günleri yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşçakalın diyorum.